Merhaba. Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Üstün Zekalı ve Yetenekli Çocuklar ve Eğitimleri iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Vize Soruları. bir. Abraham Tannenbaum, üstün zekayı açıklamak için yıldız modelini geliştirmiştir. Üstün zekalı olmak için gerekli olduğunu düşündüğü beş faktörden bahsetmiştir. Bu bağlamda aşağıdakilerden hangisi bu faktörlerden biri değildir? A. Mükemmellik. B. Özel yetenek. C. Zihinsel olmayan unsurlar. D. Genel yetenek. E. Çevresel destek. Cevap A. Mükemmellik. Tannenbaum'un yıldız modeli beş temel faktöre dayanmaktadır. Mükemmellik bu faktörlerden biri olarak değerlendirilmemiştir. iki. Aşağıdakilerden hangisi Sternberg ve Zhang'ın beşgen kuramına göre bir kişinin üstün zekalı olabilmesi için karşılaması gereken ölçütlerden biri değildir? A. Nadir olma. B. Mükemmellik. C. Değerli olma. D. Yüksek motivasyon. E. Kanıtlanabilirlik. Cevap D. Yüksek motivasyon. Beşgen kuramında yüksek motivasyon bir kriter olarak sayılmamaktadır. üç. Özel yetenekli birey, yaşıtlarına göre daha hızlı öğrenen, yaratıcılık, sanat, liderliğe ilişkin kapasitede önde olan, özel akademik yeteneğe sahip, soyut fikirleri anlayabilen, ilgi alanlarında bağımsız hareket etmeyi seven ve yüksek düzeyde performans gösteren birey olarak tanımlanmaktadır. Yukarıdaki tanım kaç yılında yayınlanan Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliğinde yer almaktadır? A. iki bin altı, B. iki bin, C. bin dokuz yüz doksan bir, D. iki bin on iki, E. iki bin on sekiz. Cevap E. iki bin on sekiz. dört. Üstün zekalı bireyi Simon ve Binet'in geliştirdiği Stanford, Binet zeka testiyle ölçülen yüz kırk ve üzeri I Q puanına sahip kişi şeklinde tanımlamıştır. Yukarıdaki cümledeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Guilford, B. Gardner, C. Terman, D. Spearman, E. Sternberg. Cevap C. Terman. Terman, üstün zekalı bireyleri Stanford, Binet zeka testine göre tanımlamıştır. beş. Pozitif parçalanma teorisi, bir kişilik gelişim teorisi olarak üstün yeteneklilerin eğitiminde önemli bir katkı sunmaktadır. Bu teorinin teorisyeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Freud, B. Dabrowski, C. Skinner, D. Erikson, E. Piaget. Cevap B. Dabrowski. Pozitif parçalanma teorisini geliştiren Dabrowski'dir ve üstün yeteneklilerin eğitiminde önemlidir. altı. Kristalize zekadan bahseden araştırmacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Spearman, B. Cattell, C. Piaget, D. Horn, E. Fontana. Cevap B. Cattell. Cattell kristalize zeka ve akıcı zeka kavramlarını ortaya atmıştır. yedi. Üstün yetenekli bireyler, bütün gelişim alanlarında gerçekleşen hızlı bir gelişim seyri içerisindedirler. Aşağıda verilenlerden hangisi üstün zekalı çocukların hızlı gelişim özelliklerinden değildir? A. Bir alanda derinlemesine bilgi sahibi olma istekleri. B. Üstün bir çalışma azmine ve odaklanabilme becerisine sahip olmaları. C. Doymak bilmez öğrenme istekleri ve yüksek merakları. D. Öğrenilmesi kolay olan konulara olan yönelimleri. E. Parçadan bütüne varma ve genelden özele gitme becerileri. Cevap D. Öğrenilmesi kolay olan konulara olan yönelimleri. Üstün zekalı çocuklar zorlu konulara yönelirler. sekiz. Bebeklikten yetişkinliğe kadar bireyin çevreyi, dünyayı etkili bir şekilde anlama ve düşünme yollarının bütünü meydana getirmektedir. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Bilişsel gelişimi. B. Fiziksel gelişimi. C. Psikomotor gelişimi. D. Duygusal gelişimi. E. Duyusal gelişimi. Cevap A. Bilişsel gelişimi. Bilişsel gelişim, çevreyi anlamayı ve düşünme yeteneğini ifade eder. dokuz. Argem okulları kaç yılında kurulmuştur? A. iki bin on yedi, B. iki bin on dokuz, C. iki bin yedi, D. iki bin dokuz, E. iki bin on iki. Cevap A. iki bin on yedi. onuncu bireyin çevresindeki dünyayı anlarken ve öğrenirken gerçekleştirdiği zihinsel faaliyetlerin tümüdür. Yukarıdaki cümledeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Bilişsel gelişim. B. Beyin işleyişi. C. Biliş. D. Üst biliş. E. Beyin gelişimi. Cevap A. Bilişsel gelişim. Bilişsel gelişim, öğrenme hızını doğrudan etkiler. on bir. İnsanlar doğuştan dil öğrenebilmek için özel bir mekanizmaya sahiptir. Bu mekanizma, çocuğun yakınında konuşulan dili içselleştirmesini, kurallarını anlayıp öğrenmesini, sonra da uygun kurallarla konuşmasını sağlar. Bu mekanizma sayesinde tüm çocuklar aynı aşamalardan ve kritik dönemlerden geçerek, biyolojik olarak belli düzeyde yürümeyi öğrenir gibi konuşmayı öğrenmektedirler. Yukarıdaki paragrafı savunan görüş aşağıdakilerden hangisidir? A. Davranışçı yaklaşım. B. Bilişsel yaklaşım.
C. Psikolinguistik yaklaşım. D. Ana dili yaklaşımı. E. Biyolojik yaklaşım. Cevap C. Psikolinguistik yaklaşım. on iki. Gardner'in çoklu zeka teorisine göre yüksek olan kişiler kelimelerin anlamlarına, seslere, ritimlere karşı hassastırlar. Şair, yazar, politikacı gibi meslek insanlarının bu zeka türünde ileri olduğu düşünülmektedir. Yukarıdaki boşluğa getirilebilecek en uygun ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Görsel, uzamsal zekası. B. Sözel, dilsel zekası. C. Müziksel ritmik zekası. D. Bedensel, kinestetik zekası. E. Mantıksal, matematiksel zekası. Cevap B. Sözel, dilsel zekası. Sözel, dilsel zeka, kelimelere ve dillere karşı duyarlılığı ifade eder. on üç. Müzik yeteneği yüksek olan kişiler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Müziksel bir eylem sırasında beynin sağ ve sol yarı bölgelerinin her ikisinin de işleme katıldığı bir süreç söz konusudur. B. Üstün müzik yeteneği olan kişilerde hemisferler arasındaki nöral bağlantıların daha yoğun olduğu görülmektedir. C. Müziği okuma sol inferior frontal korteksle ilgili bulunmuştur. D. Daha yoğun bir sol beyin nöral aktivitesine sahiptirler. E. Mutlak kulağa sahip kişilerde sol planum temporale daha küçüktür. Cevap E. Mutlak kulağa sahip kişilerde sol planum temporale daha küçüktür. on dört. Aşağıdakilerden hangisi üstün zekalı çocuklar için söylenemez? A. İleri düzey okuduğunu anlama üstün zekalı çocukların üst düzey kitaplar okumalarını sağlar. B. Çoğu zaman dili ustalıkla kullanırlar. C. Akranlarından daha hızlı öğrenirler. D. Akranlarından önce konuşma ve okumayı öğrenebilirler. E. Üst düzey dil yeteneği bu çocukların her zaman arkadaşları tarafından sevilmelerini sağlar. Cevap E. Üst düzey dil yeteneği bu çocukların her zaman arkadaşları tarafından sevilmelerini sağlar. Üstün zekalı çocukların dil yetenekleri sosyal kabulü garanti etmez. on beş. Zeka ve yetenek ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Üstün zekalı ve yetenekli çocuklar gerek akademik hayatlarında gerekse sosyal duygusal alanda ve hatta meslek seçimlerinde pek çok sıkıntı yaşamaktadırlar. B. Biyolojik tanımlar zekayı çevreye adaptasyon olarak görür. C. Zeka ve yetenek kavramlarının tanımları konusunda araştırmacılar fikir birliğine varmışlardır. D. Araştırmalar zeka, yetenek ve yaratıcılık kavramlarının tümünde genetik aktarımın ve çevrenin etkili olduğunu göstermektedir.
E. İlk üstün zeka araştırmacılarının çoğu, üstün zekalı, dahi ve yetenekli kelimelerini neredeyse birbirlerinin yerine kullanmışlardır. Cevap C. Zeka ve yetenek kavramlarının tanımları konusunda araştırmacılar fikir birliğine varmışlardır. Zeka ve yetenek kavramları üzerine araştırmacılar arasında hala görüş ayrılıkları bulunmaktadır. on altı. Gardner zekayı tanımlarken birçok yeteneğin bir araya gelerek zekayı oluşturduğunu söylemiştir. Buna göre Gardner, birbirinden bağımsız kaç zeka türü olduğundan bahsetmiştir? A. sekiz, B. altı, C. yedi, D. dokuz, E. beş. Cevap D. dokuz. on yedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde üstün zekalıların değerlendirmesinde I Q testini takiben okullarda en sık kullanılan ikinci araç aşağıdakilerden hangisidir? A. Grup başarı testleri. B. Yaratıcılık testleri. C. Öğretmen değerlendirme ölçekleri. D. Psikologtan alınan formlar. E. Liderlik ölçekleri. Cevap C. Öğretmen değerlendirme ölçekleri. Öğretmen değerlendirme ölçekleri, üstün zekalı bireylerin değerlendirilmesinde yaygın olarak kullanılır. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi üstün zekalı ve yetenekli çocukların sosyal ve duygusal gelişimini destekleyici unsurlardan biri değildir? A. Benlik saygısını desteklemek. B. Rekabetçi bir ortam oluşturmak. C. Olumlu bir çevrede büyümek. D. Duygularını kabul etmek. E. Desteklemek ve anlaşıldığını hissettirmek. Cevap B. Rekabetçi bir ortam oluşturmak. Rekabetçi ortam, sosyal ve duygusal gelişimi olumsuz etkileyebilir. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi Şak ve Starko'a göre öğretmenlerin bir öğrencinin yetenekli olduğunu belirlemede kullandıkları kriterlerden biri değildir? A. Yaratıcıdır. B. Kendi öğrenmesini başlatır. C. Hızlı ve kolay öğrenir. D. Sosyo, ekonomik düzeyi yüksektir. E. Meraklıdır. Cevap D. Sosyo, ekonomik düzeyi yüksektir. Sosyo, ekonomik düzey, yetenek belirlemede kullanılan bir kriter değildir. yirmi. Üstün zekalı bireyler, bilişsel yeteneklerinin yanı sıra duygusal alanda da bazı özellikler gösterirler. Aşağıdakilerden hangisi bu özelliklerden biri değildir? A. Empati yetenekleri güçlüdür. B. Duygusal duyarlılık gösterirler. C. Duygusal olarak diğerlerinden daha fazla izole olurlar. D. Duygularını ifade etme konusunda zorluk yaşarlar. E. Yoğun duygusal yaşantılar deneyimlerler. Cevap D. Duygularını ifade etme konusunda zorluk yaşarlar. Üstün zekalı bireyler genellikle duygularını iyi ifade ederler. Lolonolo ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir. Tüm çıkmış sınav soruları için lolonolo nokta com'u ziyaret edin.
Testi yapmak için videonun altındaki linki tıklayın.